Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Bu videoda sizlerle birlikte şöyle elmas basacağız hesaba. Şuradaki kutuları alacağız. M1014 kutuları var bildiğiniz gibi. Ayın 13'ünde gidiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu kutuları siz de elmas yükleyerek alabilirsiniz. Biz 500 elmas atacağız. Yaklaşık 10 kutu verecek. Hemen o zaman videomuza başlayalım. M1014'ü bayağı bir 3 seviye yaparım inşallah ya. 60 parça diyor. 59 parça lazım ama 10 kutuyu alır mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz şöyle bir like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız.
Chegou a hora, solta o som.
Bu arada mükemmel bir kıyafet değişim videosu attım Instagram'a. Instagram hesabımı da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Orada efsane montaj edit videoları vardır. Ayrıca birliğimize gelmek istiyorsanız birliğin hesabını da yine Instagram hesabını videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan da bize yazabilirsiniz. Yetkililer sizi birliğe kesinlikle alacaktır. Şöyle birliği de gösterelim arkadaşlar. Böyle bir birliğimiz var. Zaten önceki videolardan bilenler bilir. Çok hızlı gelişiyoruz, haberiniz olsun. Böyle bayağı bir hızlı gelişiyoruz. Zaten oda kartlarını her cuma alırız. Her cuma arkadaşlar aktif olarak oyuna giriyoruz. Siz de cuma günü oyuna girmek zorundasınız. Sadece cuma. Böyle şu anda 430 bin onurumuz var. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, elmasımızı bastık şu anda. Bu arada şöyle bir açıklama yapayım. YouTube'a videolar attığım zaman böyle kill montaj videolarını YouTube'a da atıyorum biliyorsunuz. Free Fire kill montaj 5-6 falan böyle gidiyoruz şu anda. Öyle bir serim de var YouTube'a attığım. O videoları arkadaşlar YouTube'a atarken farklı müzikler seçiyorum. Telifsiz müzikler. Yani Instagram'dakiyle alakasız oluyor. Çünkü YouTube'da telif hakkı var biliyorsunuz. YouTube'da telif atabiliyorlar müziklere. Telifli müzikler olduğu için telifsiz müzik seçiyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda yazıyorsunuz mesela böyle bu müzik niye var falan filan gibisinden. Bunlara fazla takılmayın. Videonun kalitesine odaklanın. Hemen o zaman şöyle kutularımızı alalım. Bir iki tane şöyle hepsini toplayalım abi. Evet, kutularımızın hepsini aldık abicim. Şimdi bir tane parçamız var bildiğiniz gibi. Çıkacağını düşünmüyorum bu arada. 60 parça 10 kutuya çıkmaz. İmkanı yok hatta ama deneyelim biz gene.
Oo güzel abi. Ya o kadar da güzel çıkmadı ya. Vallahi billahi. Ama iyi vardır şu anda. Aha 47 arkadaşlar. Vallahi 47. Şimdi ben bu kalanı elmasla yapar mıyım? Yaparım gibi ya. 563 elmasımız var. Bak, 13 tanesi 130 elmasmış abi. Şöyle bir şeye bakacağım önce. Evet arkadaşlar, biz direkt en iyisi 13 tane parçayı alalım. Çünkü bunun kutusunu alırsak 50 elmasa daha kötü olabilir abi. Ben bunun kutusunu sevmiyorum arkadaşlar zaten. Etkinliklerde falan gelirse ama kutuları alıyorum. Çünkü etkinliklerde çok indirimli oluyor. Biliyorsunuz zaten önceki MP40 ve Scar'ı yükselttiğimde kutuları etkinlikten almıştım. Mağazadan kesinlikle almayın arkadaşlar. Size tavsiyem mağazadan o kutuları 50 elması almayın. Şimdi o zaman hemen şöyle 130 elması alalım ya. Evet. Hayırlı uğurlu olsun hocam. 433 elmasımız kaldı. Güzel güzel, sıkıntı yok. Değer. Yeni görünümü aldık arkadaşlar. Şöyle bir hayırlı uğurlu olsunuzu alırım yorumlarda. Abicim 3. seviyesi var ya, fena ya. Arkadaşlar tipi çok güzel oluyor biliyorsunuz. Bayağı bir büyük oluyor yani. Bak şu an. Üf hocam. Hocam ne yapıyorsun hocam? Hocam ne yapıyorsun hocam?
Chegou a hora, solta o som.
Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu ya gerçekten. Aa bu arada hocam demişken arkadaşlar Ayhan abimi göstermezsem olmaz. Ayhan abim biliyorsunuz Backstreet'in lideri zaten, YouTuber Ayhan Aygün abimiz. Küresel birincisi oldu. Gerçekten tebrik ediyorum onu da buradan. Çok sevdiğim bir YouTuber. En sevdiğim adam diyebilirim. En sevdiğim adam. Zaten benim de biyografime falan bakarsanız eğer Ayhan Aygün farkı küresel bir görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yazdım. Bayağı bir seviyorum diyebiliriz. Keşke tanışabilsek yani Ayhan abiyle. Olsun. Olsun. İnşallah bir gün tanışırım. Videomuzu beğendiyseniz şöyle like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız.
Chegou a hora, solta o som.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.